Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün böyle vlog tarzı, bu sefer uzun olacak video. Çünkü uzun olmasını istiyorsunuz. Bugün uzun bir video yapacağız. İlk başta pet shop'a geldim. Burada kedileri, papağanları gösterip daha sonra pitbull ziyaretine gideceğiz. İbrahim abi, bizi böyle efsane pitbullların yanına götüreceksin herhalde.
Aynen. Biri pitbull, biri dogo.
İbrahim abi, oo bir de cüceymiş herhalde değil mi? Küçük böyle.
Aynen, biraz kısa.
Aynen, kısa köpek arkadaşlar.
Kısa bacak.
Onları ziyaret edeceğiz. Güzel bir video yapmaya çalışacağız. İbrahim abiyle beraber bugün takılıyoruz.
İnşallah.
Evet, burada böyle birbirinden güzel kediciklerimiz var. Bunun cinsi neydi ya? Gel. Bu gerçi çağırsak da gelmiyor. Gel. Pis, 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 pis. <laughs> Şu tipe bakın ya vallahi aşkına. Evet, şu Scottish arkadaşlar. Gri renk. Çok tatlı maşallah, çok güzel. Şurada da bir tane var. O büyük ihtimalle British arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunun cinsi British diye geçiyor. Bir tane psikopat da kumun üstüne yatmış. Normalde o kumun içine tuvaletlerini yapıyorlar ama kumun üstüne yatmış. Herhalde serindir büyük ihtimalle orası. Evet, burada da böyle çok karizmatik bir papağan var. Merhaba. Şöyle elimi uzatayım mı be? Gel. Gel gel. Oo, oğlum elimi kapıyordu lan. Gel. Aferin, gel. Abi sen sever misin papağan?
Yani papağan severim. Bir de bunların hani konuşan kelime ezberleyenleri var.
Evet.
Onlarla böyle daha iç içe olunca daha iyi oluyor yani.
Bence bunda konuşuyordur ya. Ama elimi uzattım da ısıracak gibi oldu.
O konuşuyor.
Konuşuyor mu abi? Ama şimdi denk gelmez değil mi?
Vallahi Allah diyor, merhaba diyor, Yakup diyor.
Hadi her şey diyor maşallah.
Ele omuza falan geliyor.
Adı ne abi?
Paşa.
Paşa mı? Ya burada da neyi sorsak sana ya paşa.
Abi koyacak başka işim yok, ne yapalım yani.
Güzel böyle marjinal isimler bul ya. Allah Allah. Ben olsam buna daha farklı isimler bulurdum arkadaşlar. Güzel isimler koyardım. Bilmiyorum siz hangi ismi koyardınız. İsim tavsiyeleriniz de varsa yazabilirsiniz aslında. Bu papağan sizin olsaydı hangi ismi koyardınız arkadaşlar? Buna ne giderdi ya? Kukuli giderdi ha bence, değil mi? Kukuli. Evet, Kukuli giderdi. Yakışırdı buna. Kukuli gel. Hadi görüşürüz. Evet, burada diğer papağanlar var arkadaşlar. Merhaba çocuklar. <laughs> Oğlum bunlar ne kadar güzeller rengi. Cinsleri ne acaba? Bakın burada güzel yemleri de var. Hem bu tarz yemleri var hem de böyle çekirdekleri var arkadaşlar. Hadi görüşürüz güzel papağanlar. Burada muhabbet kuşları. Şöyle gördüğünüz gibi. Benim de var bu arada, iki tane muhabbet kuşum var. Biri 6 yaşında arkadaşlar. 6 yaşında bir tane muhabbet kuşum var. Hatta hangisine benziyor göstereyim size hemen. Bakın şurada yeşil var ya, yeşil sarı. O yeşil mi lan? Neyse, şu telin üstündeki yeşil herhalde. Şimdi benim göz renkleri biraz biliyorsunuz renk körü olduğum için anlamıyorum. Büyük ihtimalle oydu. Ona benziyor ama bu yavru. Bakın burada güzel papağanlar var. Oo nasıl bağırıyor, bak bak bak.
Evet, burada bir de kumru var. Beyaz kumru arkadaşlar. Kumru da burada arkadaşlar. Bunun satışını yapmıyor. Ama şunlar var ya, bunlar benim favorim ya. Şunların güzelliğine baksanıza maşallah. Hele gel gel gel. Karışık rengi var ya, şuradan da bir göstereyim size arkadaşlar. Maşallah. Bir tane de arkada arkadaşlar. Bunlar eş herhalde. Aslında Fenerbahçeliler bu kuşlardan besleyebilirler. Çünkü rengi Fenerbahçe, Galatasaray'a da gidiyor aslında değil mi? Baksana şunun rengine. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe bu kuşlardan alabilirler diye düşünüyorum. Güzel bir simge olabilir arkadaşlar. Bakalım burada tavşanlar da vardı. Evet ana ne kadar hemen cana yakın. Gel. Çok güzel la. Maşallah. Ama bunlar var ya kazıyor ha. Fena kazıyorlarmış yerleri.
Aynen. Bayağı bir...
Yani bunlar fena şeyle yer kazıyorlar arkadaşlar. Bir de bunların Hollanda lop tavşanı dedikleri var. Onlar yerleri kazmıyorlar. Ama işte köpekler zarar verir düşüncesiyle tavşan şu an almayı planlamıyorum maalesef. Yoksa alacaktık bir ara. Şöyle göstereyim şu tatlı şeyi de. Kulaklarındaki damarı görüyorsun değil mi abi?
Evet.
Çok güzel detay ya maşallah. Hadi görüşürüz tavşan kardeş. Ali abi senin ziyaretimiz yeterli bugünlük.
Bu kadar mı?
Tabi bu kadar. Videomuz uzun olduğu için daha çok yere gideceğiz.
Eyvallah kardeşim, ayağına sağlık. Teşekkür ederiz, kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak. Hadi görüşmek üzere.
Eyvallah, görüşürüz, sağ olasın.
Eyvallah güle güle.
Eyvallah, görüşürüz kardeşim.
Bu arada rengin uyumlu oldu arkadaki şeylerle.
Aynen.
Değil mi? Hadi görüşürüz.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Evet arkadaşlar, Pet Shop ziyaretimiz tamam. Şimdi gidelim. Güzelce pitbullları ziyaret edelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, Amerikan Bully Zehir'in yanına geldik. Ulan bücürük mücürük ama harbiden beton yetmez ha maşallah. Şöyle göstereyim. Bilal, senin mi köpeğin?
Sayılır babamla ailece her zaman olur.
Ha baban ha senin. Aynen öyle.
Hepimiz kullanıyoruz.
Maşallah ya, şuna baksana. Oo. Arkadaşlar ilk defa böyle bir ırkı yakından görüyorum. Şöyle bir göstereyim alttan. Sanki böyle spor salonundan çıkmış kaslı adamlar olur ya.
Aynen.
Değil mi, o havaya bürünmüş. Yapmaz değil mi abi?
Yok yok, kaygısı yok, bir şey olmaz. Gel kızım beriye gel sen.
Değil mi? Maşallah arkadaşlar, zehir de zehir abi de. Ama bayağı bir sosyal değil mi abi? Bayağı bir sosyal.
Hiç sıkıntı yok, sen rahat olabilirsin.
Bu arada 9 aylık arkadaşlar. 9 aylık zehir ama harbiden zehir bir şunun makinelerini göstersin abi. Maşallah çok iyi ya. Şuna baksana. Bu her yeri kas mı acaba? Bir gelsene abi, şu yakından bir gösterelim şuraları. Yani görüntü olarak bayağı bir iri yer arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın ayaklarının duruşu muruşu. Yani ırkını temsil ediyor. Oo bak bak bak. Bak bak.
Karşı evdeki köpek.
Zehir. Nasıl böyle korumacı mı peki?
He, akşam çok havli. İkisi de.
Akşam havlıyor mu?
İkisi de.
He. Ama bir şey diyeyim mi? Harbiden köpek de köpek yani. <laughs> Bir de burada Dogo var. O da arkadaşlar erkek. Bu da erkek, o da erkek. İsmi nasıl abi? Zehir.
Zehir çok iyi.
Makine gibi isim.
Tam ismiyle uyuşmuş zaten.
Maşallah şuna baksanız arkadaşlar. 4 çeker. Oo.
Akın bu daha sert.
O daha mı sert abi?
<laughs> Zaten ikisini.
Eyüp abi arkadaşlar ikisini almış. Maşallah ikisi de çok güzel. Benim favorim burada bu abi. Bu var ya çok görkemli maşallah. Takipçilerimize soralım mı acaba favorisi ne olur insanların? Arkadaşlar sizin favoriniz Dogo mu yoksa Amerikan Bully mi? Onun adı neydi? Unuttum ben abi. He, Pablo. Pablo evet. Zehir ve Pablo. Böyle güzelce bir köpeklerimizi yürütelim arkadaşlar.
Öyle.
Nasıl ama değil mi abi? Buna pitbull diyen de var değil mi abi görüntüden
İkisi de çok iyi.
Evet.
itibaren?
Evet. Ama pitbull'dan alakası yok.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Tasma çok güzel abi, bu gölge tasması var ya.
Aynen.
Hem hayvanı da yormuyor aslında. Evet, bizim Dogo'yu bıraktık arkadaşlar. Pablo'yu bıraktık.
Onu sen bırakma.
Yok bırakma. Bana dalmazsa Pablo bırakmam bunu. Ama nasıl harbiden. İbrahim abi senin tercihin hangisi olurdu?
Zehir.
Bu mu? Zehir mi?
Tabii.
Harbiden zehir de çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu da serbest bırakırız ama şimdi ikisi erkek olduğu için dövüşürler yani.
Dövüşürler. <laughs> Dövüşürler.
İkisi de baskın bir ırk büyük ihtimalle. Ama sanki Pablo çok da fazla buna yanaşmıyor gibi abi.
Bu çok yanaşıyor.
Vallahi köpeğin var ya harbiden makine gibi. Zehir yürü. Gel. Gel. Maşallah zehir arkadaşlar çok güzel. Abisinden korkuyorsun herhalde ondan değil mi? Yok bir şey yapmaz bence ya. Bak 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 bende var ya köpeğin kokusunu alıyor ha. Arkadaşlar harbiden çok güzel köpekler. 9 aylık. Abi bu kaç aylıktık Pablo? İkisi de 9 aylık mı?
İşte yavru da.
Allah Allah, aynı zamana denk getirmişsin ha.
Bu oyunu çok seviyor.
O mu? E sosyaller ya. Arkadaşlar şimdi ikisi de sert bir ırk normalde. Ama maşallah sosyal köpekler. Hatta senin kızınla bile çok güzel oynuyorlar değil mi abi?
Evet.
Ha bu sefer korktu.
Ama zehirden korkmuyor da bundan korkuyor.
<laughs> Gel Zehir. Zehir gel. Aman ha bu şey değil mi? Bu da bir kapsa kapar harbiden.
<laughs> Gel oğlum. Gel.
Aman aman aman. <laughs> Şimdi bende de benim köpeklerin kokusunu seziyor herhalde. Kokunun üstüne bize dalmasın da. Gel Zehir. Kıskanıyorlar mı abi seni? Birbirlerine bazen şey yaptıkları oluyor mu?
Yok ya ama birbirini ayrı alıp gezdirirsen o onu kıskanıyor.
Allah Allah.
Aha.
Kıskanıyor değil mi o zaman?
Şimdi ben bunu çıkarmasam da orada kendi kendini parçalardı.
Oo. İstersen bunu da zincirli abi. Çok da bunu <laughs> aman gelme kardeş. Gel.
Dur tutayım ben abi. Heh. Zehir var ya, zehir maşallah zehir gibi. Gel gel. Gel oğlum gel, biz gidelim gel. Zehir gel. Gel. Bak seni de bekliyor ha.
Mesela bırak onu koştur, koşar senin arkandan.
Allah saldırma şeyi yok değil mi? Serbest bırakayım mı? Bırakayım bunu serbest.
Bırak koştur. Bilal çöz öyle şeyi.
Bilal sen koştur la.
<laughs> Bilal koştur.
He?
Hadi.
Bilal sen koştur.
Hadi.
Heh.
Koş.
Evet zehir serbest bıraktık arkadaşlar.
Koş. Zehir.
Evet zehir şimdi serbest arkadaşlar.
Gel, gel oğlum. Akın koştursana.
He?
Koş.
Abi ben koşturmayayım, sen koştur bence.
Gel oğlum.
Dalmazlar değil mi birbirlerine? <laughs> Zehirin koşması bir garip abi ya.
Gel oğlum.
Oho bu ihtiyar kaçana kadar. Maşallah ya. Alan da iyi abi ha. Böyle köpekleri bazen serbest bırakmak için gayet yeterli bir alan bence. Evet.
Gel oğlum. Gel. Gel oğlum.
Oo, motor ısındı onun.
Bir daha kaldır, bir daha koştur, bir daha bu şekilde koşar.
Bayağı ısındı ama. Arkadaşlar zehir bayağı bir yoruldu. Şimdi dinlenmeye çekildi böyle. Aslında sporcu bir köpek değil abi. Görüntü şimdi bakıyorsun böyle tamam tam bir fitnessçidir diyorsun ama değil öyle, bayağı bir erken yoruluyor arkadaşlar.
Efendim?
Bayağı yoruldu ha maşallah, değil mi abi?
Bayağı bir yoruluyor.
Demek ki bunları biraz koştur böyle zorlasan direkt kalpten gider. Baksana bayağı bir yoruldu.
O bayağı bir kesin.
Halbuki 5 dakika gezmedi ha.
Yo.
Arkadaşlar.
Çabuk yoruldu.
<laughs> Daha 9 aylık aslında bu. Abi bunu mesela peki her gün aynı şekilde tempoyu arttırsan açılır mı? Yoksa bunların genelde mi ırkı böyle?
Genelinde böyle ya.
Genelde böyle değil mi?
Genelinde. Ama çok şey yani göründüğü gibi değil.
Yo belli ya, sosyal bir köpek. Baksana senin kızınla falan bayağı bir oynuyor. Bu buranın bodyguard'ı abi.
<laughs> Görüntü yetiyor.
Değil mi? Bodyguard. Görüntüsü bile yeter. Harbiden görüntü yetiyor ha.
Lan zehir gören der ne yaptı la böyle bu yoruldu. İki tur atı bitti abi şu an bak değil mi? İkinciye gitmez herhalde.
Kalkar mı acaba?
Bunda böyle arkadaşlar 5 dakika çalıştırın, yarım saat dinlensin. Bu ırkın hepsinden bu nefes alma sorunu var. Yoksa sadece bundan, bunun boğazları da balgam yapmış gibi.
Hepsinde var.
<laughs> Bu hırsıza var, hiçbir şey yapmazsa böyle otursun tamamdır yani. Bu zehir bayağı bir motoru ağır çalışıyor. Pablo'da öyle bir şey yok bakın, sessiz motor arkadaşlar. Bu benzinli, o dizel olduğu için motor çalışması biraz yüksek. Ha benzinli arabada böyle ses yok, bir şey yok. Ha bak geliyor. Ayı geliyor bakın. Abi maşallah var ya, tam bir ayı gibi ha değil mi? Maşallah böyle belli ediyor ya, ben buradayım diyor. Abi sen bu göbeği var ya, eritirsin ha zehirle beraber. Vallahi zehirin hızına yetişmek mümkün değil arkadaşlar.
Gel oğlum. Şimdi bir daha dönek, bir daha koşsun. Bir daha koşar.
Sen yoruldun ama.
<laughs> Ben yoruldum.
<laughs> Yo yoruldu ama. Bu sefer zorlarsak motoru kilitlemez mi? Nazar değmesin vallahi, çok güzel abi maşallah. Hadi gel yeter.
Yoruldun mu?
Bugünlük yeter. Eyüp abi de burayı yeni yeni yapmaya başlamış arkadaşlar. Hayırlı olsun abi şimdiden.
Sağ ol.
Tavukların da mı var abi?
He?
Oo tavukların yeri bitmiş abi. Bir şey diyeyim mi? Tam yumurta tavuklar ha.
Alıyoruz ya. <laughs> 10 tane.
Kaç tane tavuk var toplam? 10 tane. Günlük kaç yumurta?
Valla bugün 4 tane aldık.
Dün de 6 tane maşallah. Bu alan kendilerinin değil mi abi?
Şey Şurada da yumurta yeri var öbür tarafta.
Oraya da bir kapı yaptın herhalde.
Daha
Evet burası arkadaşlar. O bahçeden buraya giriş. Aa bir tane yumurta var abi.
Sahte abi.
Sahte mi? Allah Allah.
Üstüne otursunlar ya.
He. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Güzel ama ya, serin tutar burası. 10 tane tavuk günde 5 tane olsa ortalama. İyi bir yumurta sayısı. Bir ailenin aslında günlük yiyebileceği yumurta arkadaşlar. Çok da sağlıklı hepsi maşallah. Kaç tane horoz var abi? Bir tane mi? Evet, Amerikan Bully'yi de sizlere gösterdik arkadaşlar. Böyle uzun bir işte pet shop'tur, buradaki köpeğe gösterme videosu yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İlk defa böyle bir ırk yakından görüyorum. İnternetlerde falan görüyordum ama gerçek değildir diye hep kafamdaydı. Harbiden ilk defa böyle bir köpek gördüm. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.